İçiyorsak sebebi yok. Keyiften içiyoruz. Derde, tasaya, strese içmem. Mutluluğu içerim. Dert, tasa, strese içerse psikolojim bozulur. Ben deli miyim amına koyayım buna içeceğim ne? Allah Allah. Ama çok sevdik be. İnşallah ben de mutlu olurum. Buradan taliplerime sesleniyorum. Evim var, arabam var, her şeyim var. Lütfen beni de tercih edin. Ne yapayım? Ama içiyorum.